Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte yapı kapışması oynayacağız Hypixel'de. Eğer daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Hemen başlayalım. Tank yapıyoruz arkadaşlar. Oo! Dev kocaman bir tank yapacağım. En azından aklımda öyle bir şey var. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz e, hızlı yapı kapışmasında da zaten çok fazla tank yapmışlığımız vardı. En azından şeklinin nasıl olabileceği aklımın ucundan geçiyor. Biraz ona benzeyen bir şey de yapabiliriz. Hatta biraz savaşan bir tank e, usulü de yapabiliriz. Böyle nasıl diyeyim, sağlam olur yani, farklı bir stil olur. Adam baktığında der ki lan daha önce ben böyle bir şey hiç görmedim hayatımda. Nasıl güzel bir şey yapmış adam diye düşünür. E, askeri renkler kullanalım arkadaşlar. Yeşil genellikle kamuflaj açı- açısından e, işte ormanlık, ağaçlık yerde çatışma olursa gözükmediği için tercih edilen renklerdir. Ondan dolayı biz de bugün bu yeşilden yararlanacağız. Speed Build sağ olsun arkadaşlar. Sizler de oynuyor musunuz Speed Build? Bence oynuyorsunuzdur. Çünkü e, yapınızı çok hızlı geliştiren bir şey. Eğer oynamıyorsanız da kesinlikle oynamanızı öneririm. Şimdi arkadaşlar geldik griye. Bildiğin şeydekinin aynısını yaptım. Doğru. Ama bu bana kazandırmak için yeterli bir fırsat veriyor. Handaşlar. Şimdi ben buraya öyle bir şey koyayım ki adam desin ki oha lan desin. Bu adam düşünmüş desin. Bu ne olabilir arkadaşlar? Tabii ki de köylü koyalım. Köylü oyunun can damarı. Lan çık. Lan çık. Lan pislik. Şunu bir delete yapalım. Arkadaşlar altına bir tane şey koyacağım. Üstte olduğu belli olsun. Dön bana. Dön bana look it. Heh, look at me. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi oldu. <laughs> Evet, köylü tankın içinde bekliyor. Ee, sinirlenmiş arkadaşlar, böyle sav- savaşacak. Bir tane ev yapalım hızlıca şuraya tahtadan. Süremiz kaldı mı? iki dakikamız var. iki dakikada ben on tane ev yaparım. En azından inanıyorum. Arkadaşlar inanmak başarmanın yarısıdır. Geriye kalan yarısı da sizin çalışmalarınızdır. Ondan dolayı ina- inanıyorum şu anda bu evi yapabileceğime. Bakalım başarabilecek miyim? Şimdi evet. Şimdi şuradan şöyle gel. Sen de gel. Gel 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 gel. Hiç çekinme çekinme gel. Evet arkadaşlar. Burayı şöyle yapacağız. Tamam. Ve şurası da böyle. Evet. Evet, inandık, başardık arkadaşlar.
Şimdi. Şimdi şimdi şimdi. Sanki ateş etmiş gibi bir şey yapalım. Bir de duman ekleseydik süper olurdu. Nelerimiz var? Ateş tarzı bir şeylerimiz var da. Çok iyi gidiyoruz zaten. Evin içini biraz daha köylüyle dolduralım. Şunun şurasından ateş nasıl çıkartırız? Çakmağımız var mı? Ama yanabilir tamamen. Arkadaşlar o zaman bunu ne yapsak acaba? Bunu taş yapalım. Taş sonuçta yanmayacaktır. Şimdi de çakmağımızı alalım. Lan öş lan. Heh. Bak. Tamam. Evet arkadaşlar gayet güzel oldu bence. Ateş topu evin içine doğru gidiyor. Daha önceden de atmış gibi biraz yansın şöyle. Bu arada otuz saniyem var. Umarım ev ya yansın biraz. Hatta böyle daha da hava katar. iki üç tane de köylü şöyle kaçıyormuş gibi olsun. Dur şöyle yan yana dursunlar. Sanki hala pes etmemişler gibi. Tank da ateş ediyor arkadaşlar. Ve bu şekilde muhteşem bir çalışma tankımızı da yaptık. Evin şurasını şöyle... Lan hayır yanlış. Her neyse hiç gerek yok arkadaşlar. Gayet güzel olmuş. Şimdi bakalım ne olacak. Keşke camla kaplasaydım adamın şey kısmını. Evet birinci tankımız bu şekilde bir şey. Ben çok tercih etmedim yani bu şekil. Nasıl bir şekil bu şekil yani? Oo, ordular saldırıyor. Ama tankların şekli çok kötü arkadaşlar. Pokemon gibi şekil yapmışlar tanklara. Bu nasıl bir tank? Abi niye güzel bir şey yapmıyorsunuz siz acaba? Tankın şeyi mi yamuk? Aha bir tank da bu. Evet arkadaşlar tanklar komik komik. <clears throat> Çok pardon arkadaşlar biraz gıcık geldi. Ee, ya ben tankı yanlış yaptım ya da bu arkadaşlar kötü yapmış. Biraz fantastik tanklar olmuş. İyi verin lan. Oğlum bak proje yaptım. Proje. Proje çıkarttım size hayvanlar. Proje çıkarttım. Kolay mı? Arkadaşlar cidden bu tanklardan hiçbir şey olmaz. Ben hiç beğenmedim. Siz de lütfen yorumlarda kendi düşüncelerinizi yazın. Abi bu güzeldi falan diye.
Benim şu ana kadar beğendim ya. Bak gitmiş bayrağını falan koy. Oğlum biz de koyardık bayrağımızı. Niye haksızlık ediyorsunuz şu an? Evet, bu tankı beğendim arkadaşlar. Yalan yok. Adam gerçekten güzel bir tank çalışması yapmış. Bu ne? Bu o kadar güzeldi yani. Daha deminkinden sonra düşük kalıyor. Belki daha deminki çıkmasaydı adama yüksek boy verebilirdik. Oo bak bu da güzelmiş. Sona doğru güzeller çıkmaya başladı açıkçası. Acaba birinci kim olacak? Çok fazla oynayan var arkadaşlar bu arada. Hala oylama devam ediyor. Yok abi, bu kötü kaplumbağa gibi olmuş. Farklı bir renk yapılmamış. Evet arkadaşlar, ikinci oluyorum ilk turda. Gördüğünüz... Aa, göremiyorsunuz. Arkadaşlar şöyle atayım kendimi sahasına. Atamıyorum. Lan atamıyorum kendimi. Lan çıkamıyorum. Arkadaşlar ilk tur ikinci oldum. Gösteremedim sizlere. Ben kendimi diğer tarafa alsam daha iyi olurmuş. Ama bir oyuna girelim ilk olarak. İlk tur ikinci olduk. Yan köşede gözüküyorsa arkadaşlar ben kırmızı bir işaretle falan e, sizler için o kısmı gösteririm. Şu kendimi diğer tarafa taşıyacağım. Evet, kendimi diğer tarafa taşıdım. Bir de şunu da, ekranımı da Spider-Man yapmayayım kendime. Evet, daha güzel oldu bu şekilde. Şimdi tamam, her şey yoldu, yerli yerince. Evet arkadaşlar, biraz geç kaldık ama kovboy yapacağız. İlk olarak bir at düşünüyorum. Ya da ata hiç gerek yok mu? Ya da var mı? Var. Arkadaşlar bir beyaz renk alalım. Beyaz renk diye bir şey yok. Aslında ah, iyice kafa gitti. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi ilk olarak yün. Bana yün lazım. Bana yün verin. Evet, at yapacağız. Atın toynakları ne olur? Siyah. Evet, şöyle. Bu çok büyük bir at olacak gibi geldi bana. Farkındayım ama artık bir kez başladık mı gerisi gelmek zorunda. Evet. Şimdi atımızı yapmaya başlıyoruz. Bakalım ilk turun ikincisiyiz. İkinci turda ne yapacağız acaba? Evet, ikinci turda da umarım birinci oluruz. Biraz üç saniye falan geç başladık ama hiç sorun değil. Bu hala kazanmamıza yeterli bir şeydir. Şöyle gel abi. Evet. Evet arkadaşlar, güzel gidiyoruz. Şimdi atın kafası çok önemli. Atın kafası vallahi çok önemli.
Bu arada arkadaşlar yorumlarınıza da abi işte e, oylama kısmında lütfen kalsın yazmışsınız. Daha önceden hızlandırıyordum oylama kısmını. Bundan sonraki bölümlerde e, hızlandırmayacağım. Rahatlıkla diğer arkadaşların da e, yaptıkları şeyleri görerek onlara göre yapabilirsiniz sizler de. Şimdi evet, atın geldik kafa kısmına. Şuradan alalım. Şuradan da alalım. Gel abi, gel abi. Gel abi, gel abi. Şu kısmı ağız yapacağız. Bu arada iki dakikamız kaldı. Acaba kovboya zaman kalacak mı? Kalır herhalde ya. Evet, biraz atın şekli komik oldu. Koyun gibi oldu. Ko- bildiğin koyuna biniyor sanki adam. Kovboy koyuna biniyormuş gibi bir şey oldu, farkındayım. Evet, belki attan birinci oluruz demiştim ama galiba attan da birinci olamayacağız. Evet, artık geldik kovboyumuzun ayaklarını yapma kısmı arkadaşlar. Birinci ayağı bu tarafta olsun. İkinci ayağı da şu tarafta olsun. Gel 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 gel. Heh. Git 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 git. Şimdi arkadaşlar kovboyumuzun üstü kahverengi. Evet, kahverengi kovboyumuz. Bir dakikamız kaldı. Biraz daha acele etmemiz lazım. Burası kafası olur. Şuraya ellerine veririz. Evet, tutunmuş arkadaşlar bu şekilde. Bir de şapkasını yaptık mı tamamdır. Kovboyların şapkası çok ünlüdür. Bu biraz komik oldu, farkındayım. Ama ne bileyim. O kadar atı yaptıktan sonra tabii ki doğal olarak kovboy biraz yamuk kalması çok doğal yani. Bu bildiğin Mario'daki şey düşmanlar gibi oldu ya. O haydut gibi oldu arkadaşlar. Tam aslında güzel oldu. Dur lan, sığıra biniyor gibi oldu. Şu atın da kulaklarını yaptık mı? Evet, vay. Dur, çok güzel. Şu kısmı da Hop. Tamam. Arkadaşlar bence <laughs> o kadar komik oldu ama güzel de oldu. Bakalım şimdi oylama kısmımızda ne olacak? İlk kovboyumuz bu şekilde. Hiç güzel değil. Ondan dolayı beğenmediğimi işaretledim. İkinci kovboyumuz klasik bir kovboy olmuş ama yüz şekli ve e, oturaklılığı çok kötü. İkinci kovboyumuza bakalım. O da benimki gibi ata bindirmiş. Atın at ne biçim at ya. Aslında şey güzel olmuş arkadaşlar. Evet, oka kadar çıkarttı kendisini. Hop. Hayvan herif ne yapıyorsun hayvan herif? Öküz herif. Nasıl bir şekil o? Arkadaşlar kusura bakmayın. Herif. Densiz işte. Bu adamlar birazdan report yiyince rahatlayacak. Evet. Gelelim. Benim atım arkadaşlar. Kovboy yandan ata binmiş. İlerlerken gidiyor. Aslında gözle... Arkadaşlar yine ikinci oldum. İki defa iki üst üste ikinci oldum. Bu arkadaş da birinci oldu. Gerçekten güzel bir şey yapmış. Bugün iki defa üst üste ikinci olduk. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.